Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben kayastenn. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta CraftRise'in yeni güncellemesine gelen bilmem neyi konuşacağız. Bu arada arkadaşlar Bedwars'a nerf gelmiş ve Valorant oyuncusu gibi değil mi?
Pantolon yok gelmiş.
Bedwars'taki şey kaldırıldı. Bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsunuzdur, yeni öğrenmişsinizdir. Kitler kaldırıldı. Ne oluyor lan?
Adam atladı.
Hadi gel. Uçacak, uçacak. T N T ile uçma falan geldi sonrasında.
O T N T ile uçma önceden vardı da kaldırıldı galiba.
Hadi gel.
Gelemem.
Arkadaşlar e, F P S'im yine az. Ee,
Bizim tepemizde şey var yalnız, fark ettin mi? Paticik.
adam ha. Neydi lan?
Yok pati var bak. Tepede.
Ana ana pati.
Pati var. Lan Metis Gref lan bu. YouTuber lan bu.
Ciddi misin? Evet arkadaşlar, YouTuber versus YouTuber alıyorum şimdi arkadaşlar onu. Evet, alamadım, kaçtı. Ne oluyor şu an? Ne oluyor? At birini aşağı.
Abi yarım kalbi var. Yarım kalbi var.
Onlar bende, onlar bende. Aşağı insin. Aldım birini. Helalsin. Şimdi biz de onlara da alacağız.
Tamamdır. Geliyorum şu an.
T N T al gel kanka, ben geliyorum.
T N T mi aldım? Aldım.
Video mu diyor, bana soruyor kesin arkadaşlar. <laughs>
Aha. <laughs> Sen Metis Gref'sin değil mi? Sen adını.
Lan lan. Ya tamam, jitter falan yapmayacağım. Tek tek vuracağım.
Adamlar bize geliyor bu arada. Ya hayır.
E, tamam düştü düştü o düştü o.
Ya. Yok tamam. Kıramadım. E, bedeni açtım. O arada arkamdan biri bir daldı bana.
Kırmayı deneyeceğim. Kim kanka bu? Çok çok mu iyi oynuyor?
on bin abonesi var. Eskiden Skywars kasıyordu.
Evet, bir, bir YouTuber'ı kırdım arkadaşlar.
<laughs> Şeyde tanımadım.
Evet. Ee, YouTuber'ın yatağını kırdım. <laughs> Ya, tanımıyor ama değil mi?
Bu kim oğlum?
E, on bin, on bin abonelik YouTuber'ın kanalını kırdım. Arka, artık arkadaşlar oradaki abonelerin hepsi bana geçsin hemen.
Aynen.
Beynini bir kenara koymuş bir video çekiyor.
<laughs>
Evet, şimdi oradakilerin hepsi bana geçebilir.
Beyinsiz oynama challenge. Anam lan düştüm.
Oğlum sen kimsin? Bana bir, bana bir söyle onu. Ah, çalıyordum.
iki v bir alma keyif.
Oy.
Ama sen de dalmışsın. Senin canın nasıl bitti?
Ben de aldım oğlum.
<laughs>
YouTuber'a iki tane vurdum. O bana altı tane vurdu.
Bir baktım adam orada şoka girdi galiba.
<laughs> Değil mi beni görünce? Oh, kayıslama falan yaptı böyle.
Sana bakıyorum.
Arkadaşlar bu arada üç yüz abone de oldum. Ben üç yüz aboneye özel video falan dememiştim yani. Bir tarafınızdan uydurmayın. <laughs> Tek şırpek çıkarttık arkadaşlar işte.
Söz verdim.
Onunla idare edin.
Söz verdim.
Değil mi? Söz vermiştim.
Evleneceksin.
Ben kırmızıya gidiyorum kanka. Kırmızı bir kişi kırarız onu.
Ben bir şeyler açayım.
Hızlı yol falan denemeyeceğim ya. Kırdım bu arada ben bunu.
Kral ya. Çok pro bir adam bu.
Ee, kıramadım.
Obsidyen mi?
Hayır, end taş. Belki de obsidian. Tamam, elmasımı da aldım ya. Sıkıntı yok. Çalacaktım <laughs> lan sana.
Sandıklarda
Bloğum bitti. Ha, kırmızı varmış. Geldim geldim gel. Kıralım ya onu. E, onlar ez ya belli. Lan ne oluyor lan?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Niye ters suya atladın öldürüyorsun? Kaç. Lan bana dalma, bana dalma. Mor Allah belanı versin senin ya.
Mor kolaydı bu arada.
Hayır biz mesela yeşile dalıyoruz, o bize dalıyor.
Harbi ya, tam şerefsizdi bu arada.
Bir de ben patlattım yatağı, yazıklar olsun.
Ben kestim oğlum yeşillerden birini. Ben mi bakayım? Aynen. Ha, ben kesmemişim lan, son, son öldürmeyi yapmamışım. Kestim ama.
Ya bilmiyorum ya.
O beş elmas. beş elmasla adam keseceğim şimdi. Ölürsem adama armağan olsun.
Ben tersten gidiyorum.
Oha! Hayır!
Mor bu arada bizim tersimiz yani. Direkt kırabiliriz o yüzden de.
Tamam hadi gidelim. Bende blok yok ama.
Ama blok al artık yeter ya.
Kırdık bu arada onu. Kırdık. Allah.
Kaç.
No! Kırılmayalım.
Al al lütfen.
Ya şaka mısın? İki, iki takım birden geldi kanka. Kırmızı da bizde.
Dur yatak yatak lan, yatak alamadım. Cem Saraç.
Ya oğlum benim klavye gidip duruyor ya. <laughs> Çıkart şunu. Hayır düşme düşme düşme.
Benim kahvem bozuk.
Hayır kanka U S B'den gidip duruyor. Ben ben aşağı atlayacağım <laughs> yüksekte.
<laughs>
Lan tak artık şunu, taksana. İş. Alo alo tak şunu.
Sola mı gidiyor?
Ha, sola doğru.
Mouse'u çevir.
Heh, durdu. Arkadaşlar bu arada şöyle bir spoiler da vereyim. Ee, Osmanlı R P sunucusu açılacak ve orada seri başlatacağız.
Tek mi lan? Evet. Bak şimdi izle abi. Ha bak bak dümdüz yol yaptım ya. Abi niye ben niye ben? Arkandakinin canı bir.
Siz kimsiniz? Kimsiniz siz ha?
Lan canı bir, canı bir, al onu. Canı bir. Lan canı bir adamın.
Ben canı büyük olana da aldım. Kanka su. Sudan gelemiyorum hani.
Tamam.
Şunu alacağım.
Al birini.
Onu da canımın.
Büyüklere ben de alıyorum. Bu ben alıyorum. Böyle bir şey olamaz.
Yapabilirim, yapabilirim. Yapabilirim.
Kabul etmiyorum.
Sen bir düş. Hadi bay bay.
Oh, oh, oh my god. Hani küçüğe bak.
Şimdi şöyle bir yedi tane ateş topu.
Oha.
Evet artık gidebiliriz. Atlıyorum.
Neredesin?
Buradan elmas atlayacağım.
Atla bakayım.
Birazcık yol yapayım. <laughs>
<laughs> Ben ölmeyeyim. Oo.
Bugün yine bono bono.
Evet. Çok izlemiştir.
Yok lan senin videonu <laughs> Arkadaşlar bu arada kendi texture pack'imle girmiyorum çünkü e, o texture pack bildiğiniz üzere çalıntı çıktı.
Çok kötü bir fake. Evet.
Çalıntı çıktığından dolayı oynamıyorum. Bu arada arkadaşlar e, bir tane arkadaşımız vardı.
Kaç.
Gel dedi işte ben dedi etiket e, işte bir şeyler yapıyorum dedi. Hani dedi sen nasıl büyüdün dedi. Sonra ama ben üç yüz aboneyim hani bin abone falan varsa tamam kardeşim gel yardımcı olayım. Neyse uzatmayacağım. Ee, ondan sonra dedi işte etiketleri ben bu şekilde koyuyorum dedi. Yani ekrana görüntüsü gelmiştir. Ama hani o şekilde koymuyor etiketleri.
Ya Allah senin belanı versin ya.
Ee, hani çocuk çocuk onu etiket zannediyormuş.
Bunu
Oha, elmas seti kesiyorum.
şey değil mi? Ve bak adam alev
Hayır. Yes. Hı hı.
ama şey beni aşağı at. Bu arada bize biri geliyor.
Gelmesin.
Tamam söylerim.
Ben buradan nasıl sağ çıktım? Hayır. Ya adamda nasıl bir ping varsa. Lan.
Bunu... Ben ateş topunu adama attım, benim yatağımda. Dikkat et her yere.
Ah.
Yan havadan biri atlayıp beni öldürebilir. Tamamdır. Obsidian.
<laughs> Adamların içine karışayım dedim. Ya bu adamdaki interneti çok merak ediyorum ya. Abi ya adamda bir internet var.
Lan obsidian. Obsidian.
Sen kır, sen kır. Kır.
Lan obsidian obsidian. <laughs> Neyini kırıyor?
Oh shit. <laughs> Ya arkadan gel. Kırdırmayacağım. Ne? Ne? Güzel makroymuş reis. Bende de makro var biliyor musun?
Lan adam ölmedi. Ha, öldü.
<laughs>
Ya pro yüz yalnız.
Evet arkadaşlar, yirmi dört dakikalık bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.
Ben daha bir tane daha.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Motor da.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.